Kendinden başka hiçbir şeye inanma. Kendine inan her şeyi yapabilirsin. Hande Erçel geliyor. Aşk anlamaz Hande Erçel. Hande Erçel geliyor. Hande Erçel. Herkese iyi günler arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Beden dili dersi alan Hande Erçel sayfanın haberine göre Hande Erçel bir yıldır haftada 10 saat İbrahim Çelik ile çalışıyor. Bazı yabancı oyuncuların online derslerine katılan güzel oyuncu aynı zamanda şan, diksiyon ve beden dili dersleri aldı. Günlerdir izleyicilerinin dilinden düşmeyen Erçel yapılan yorumlarla ilgili sessiz kalmayı tercih ederken dün akşam dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Mart ayında poligonda Ateş yazdığı anı paylaşan oyunçu, dizideki Leyla rolünə uzun zamandır hazırlandığı gözlər önünə serdi. Ötə yandaan Erçelə yönətməni Bərgüzər Korel və Tolqa Karelidən dəstək mesajları gəlmişdir. Again, I got tired eyes. Need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose.